Bugün sizlerle beraber bugün sizlerle beraber ee, hmm, ne yapsak bilmiyorum. Ee, Slither nokta io oynayacağız. Ne yapacağımı unuttum. Play ünlüne. O ne ya kocaman? Hadi canım. Benim o boyuta bir daha server açmayacağım. Hmm. Bu server daha iyidir diye düşünüyorum. Evet, bu server daha iyi. Herkes küçük. Herkes Gucci. En iyisi bu ser server falan yok. Serverda oynamayacağım. Öldürün beni. Burası cennet. Yılanlar cenneti. Ben bunlar sayesinde birinci olurum. Ta tabii biri beni öldürmez. Ondan dolayı pıkal pıkal oynayacağız. Offline mode. Emecimiz on bin küpe yapmak. Küpe diyorum. <laughs> Kupa kupa. Ya kupa da değil. Brawl Stars'a takmışım kafayı. <gasps> Yanımdalar. İyi kurtuldum. <gasps> Sonra. What? What the heck? Sonra kurtuldum. Git. Bu ne? Bir daha onu almayacağım. Bu daha iyi. Din. A F K kalmış gibi numarası her zaman işe yarar. Bu sefer şey yaramadı. Şimdi yarayacak. Eminim. Evet, taktılar peşime. Peşime. Artık büyüdüm. Artık bir büyüğüm ben. Sizden büyüğüm. Ama hala da onun onuncu sıraya bile giremedim. <gasps> Bir daha öyle bir yerlere girmeyeceğim. Hadi girelim. Akıl var, mantık var. Kendi kuyruğumuza çarpınca niye ölmüyoruz? <laughs> Tamam. Bu da tamam.
Tek çare kaldı. A F K. Benim yükümü çaldı. Hırsız. Vay hırsız. İşte kocamanım artık. Sizden de büyük. <gasps> Sonra bunu öldürsem kocaman olabilirim. Ölürse tabii. İlk defa bu kadar büyük birini öldüreceğim. Bakalım onu da almam gerek. Tamam. Çok büyümedim sanki. Yani bir daha öldüreceğim. Seni serbest bırakacağım. Çünkü sen küçüksün, bana büyükler lazım. Eminim ölmemiştir şu an. Çünkü kuyruğum çok uzun. Dedim. Bin, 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 bin. Savaşın. Savaşın üçünüz hadi. <laughs> Herkes savaşsın. Daran da alan daralıyor. Lütfen herkes savaşsın. Yoksa herkes ölecek. Birbirini on saniye içinde öldürmezse alanı daraltmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İyi, alan daralsın siz istiyorsunuz. Biri öldüğü için sizi o yüklerimi çaldınız. Sizler intikam alacağım sizden. Aldım da. Bir daha bana bulaşmayın, o yüklerimi almayın bir daha. Püklerimi. Evet, tek çıkardınız. Evet, öldünüz. Siz küçük şeyler. Az önce ne yaşadım? Onu da alabilir miyim? Lütfen.
O kadar da uzun değildir herhalde kuyruğum. Kuyruğumu bulamıyorum. Help me. Kuyruğumu bulamıyorum. Kuyruğumu gördüm. Çok büyümüşüm. Kuyruğumu görmek istiyorum. Sizin etrafınızda dönerek görmek istiyorum. Beni öldürecekti. Hain. Sen büyüyeceksin de beni mi öldüreceksin? Buradan nasıl gidebilirim? O zaman tek kişi tek kişi için alacağım size. Seni almayacağım, sen hayatta kal. Ama sen kalmayacaksın. Çünkü siz ben, beni hep öldürüyordunuz. Onu da içime alabilirdim. Ama sen yaşayacaksın Kitty. Kitty Gola. Sen öleceksin. Charlie Chaplin olarak. Evet, alan daralıyor. Şimdi ne yapacaksın sen? Ha? Ha? Ne? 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 Küçük olarak korkuyorum. Küçük yani büyük olarak korkuyorum. O hissi biliyor olmalısınız. Bu kadar büyüdüyseniz. Evet, savaşın. Artık korkmuyorum sizden. Çünkü içimdesiniz. Kaç kişi var? bir, iki, üç, dört, beş. Cidden beş mi? bir, iki, üç, dört. Evet, beş kişi var. Savaşın. Alanı daraltırım bak. Çabuk savaş. on saniyede bir olmasaydı daraltacaktım. Savaşmanız gerek. Yoksa öleceksiniz. İyi siz istediniz. Evet, alan daraldı. Birini öldürmeniz gerek, öldü de. Bir kişi daha öldü. Bak sizi öldürürüm. Hadi sen git, sen git, sen hayatta kaldın. Ama yine de öldüreceğim. Sonra şu iç, içim, içime, içim, içime girmiyor. Ne yaşadım ben az önce? İlk defa yedinci oldum.
Hadi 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 hadi. Çok hızlı gidiyorum şu an. Flash hızındayım. Seni. Gelin buraya. Sizi pöldüreceğim. Sizi pöldüreceğim, sizi pöldüreceğim. Pöleceksiniz. Haberiniz yok tabii. Evet, pölün. Teveşin. Savaşmanız gerek. Yoksa alan daralmaya devam edecek. Bir kişi öldüğünde alan beş saniyeliğine daralmayacak. Tabi ölene dek. <laughs> Birinin ölmesi gerektiği. Evet, beş saniye daralmıyor. bir, iki, üç, dört, beş. Artık daralma vakti geldi. Evet. Hayatta kalan kişi Yellow. <gasps> Az kalsın ölüyordum o şey yüzünden. Kendimi korumam gerekiyor. Altıncı oldum. Birinci olmaya çok yakın. Mı acaba? Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şu şey olunca kaydetme bir şey olmadığı için bitiremiyorum. Ama şöyle bir şey yapabilirim. Ve oluyor mu böyle? Evet oluyor. Tabii onu hiç silmemem gerek. Yarın yeni video olarak yeni bir video gelecek. O zamana kadar görüşürüz ve bye. Bye dedim de kapatamadım. Bizi. <laughs> Şunu alayım, kapatacağım. Görüşürüz. Bye bye. E, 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 kapan.